Yere oturduk. Göçebeler gibi.
Ya prodüksiyon gene sıfır, gene sıfır.
Selam. Oruçluyuz. Bu bir. İki ney melek. Popom üşüyor şu an.
Alın bu bilgiyi ne yapıyorsanız yapın.
<laughs> Birazcık drama, birazcık dedikodu yapacağız sizlerle. Ne biliyor musunuz bu? Gerçekten bize sorulan böyle abla en sevmediğin idol kim? Hiç ısınamadığın biri var mı? İşte dansını beğenmediğin kim var falan. Bunları biz birbirimize göstereceğiz. Bunlar üzerinden muhabbet yapacağız.
Ama siz bunların kim olduğunu bilmeyeceksiniz.
Tahmin etmeye çalışacaksınız.
Çünkü Melek bilinci daha kaldıramaz. <laughs> Melek bilintolar tarafından <laughs> fazla lince uğradı da.
Melek Blackpink seni tekledi. <laughs> Size birkaç ipucu vereceğiz bu gruplardan bahsederken ama asla ve asla evet veya hayır demeyeceğiz. Siz sadece tahmin etmeye devam. Olma Melek.
Gülemiyorum öksürmekten.
Melek olma. İlk sorumuz şu. En ısınamadığın idol kim? Melo.
Tanıyorum ben bunu. Hmm.
Şimdi bu kişi bir kız. Jennie değil. <laughs> Allah'ım, Jennie antisi değilim. Kız dördüncü jenerasyondan. Isınamıyorum çünkü bana korkunç geliyor. Bilmiyorum, bence çok tatlı bir insan. Ama böyle şey, bakışları falan beni çok rahatsız ediyor. Böyle şey bakıyor çünkü insanın ruhuna bakıyor gibi böyle.
<laughs> Voldemort.
Böyle bakıyor.
<laughs> Ölü gelin.
Çok da zeki bir insan olduğunu da bilmiyorum, düşünmüyorum. Hani <laughs> hayır öyle de demedim de birazcık rahatsız edici bir kişi benim için.
Gerizekalı.
Ama kötü bir şey düşünmüyorum kız hakkında. <laughs> Hiç de kötü bir şey. Ay, ay aşağı itin gö soktum kızı.
Şey ama kız insanın ruhuna bakıyor. Çok seviyorum. Ama ısınamadığım bir şeyler var. Yüzde yüzde ısınamadım.
Evet, bu arada bir şey değil mi?
Hani böyle şeymiş gibi.
Evet.
Çok da böyle hani grubu o kadar da önemsemiyormuş gibi. Başka böyle hayali olan bir şey çıksa grubu bir anda silebilecekmiş gibi geliyor bana. Hani ileride umursamayacakmış gibi.
Ve şey hani biraz yargılarmış da gibi geliyor beni.
Değil mi?
Hani bir bakışından, bilmiyorum, bir duruşundan.
Çok bak gerçekten seviyorum.
Kıyamam çok, ben de çok seviyorum.
Evet ama hani ısınamıyorum. Böyle azıcık iten, hani diğer üyelere göre iten şeyler var. Bu bu arada Erko.
Dördüncü jenerasyon.
Bak grubu çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Ha, sesi falan her şeyi okey, hiçbir şey diyemem ama hani bak şeymiş gibi hayali olan bir şey gelse grubu tekte silecekmiş gibi, hiç umursamayacakmış gibi.
Daha iyi bir fırsat geçse eline hemen gider gibi.
Evet.
Bir, bir tık.
Hani sonra bir daha grubun yüzüne bakmayacakmış gibi. O yüzden çok öyle bir vibe veriyor bana ama iyi olduğuna eminim.
Yani bir tık.
Aslında öyle bir şey olmadığına eminim ama evet.
Evet. Çok tatlı bir insan olduğuna eminim ama bir, bir, beni de yargılarmış gibi geliyor.
Öyle, öyle bir vibe'ı var.
Tam da bir meme ustası, meme king ama yani.
İlk başta ismini yanlış yazdım. <laughs> Sonra baktım bu o değil ki.
Dansı abartılıyor dediğim bir idol.
<laughs>
Melek dans eden birini göstermen. Dans eden birini göstermen gerekiyor. Etmiyor. Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Aşırı sevdiğim biri.
Biliyorum seviyor.
Kadına aşığım.
Evet bayağı.
Üçüncü jenerasyon.
Karım marım diyor.
Karım yani. Çok seviyorum. Ama bilmiyorum, çok abartılıyor gibi geliyor. Çünkü yok yani. Bana diğerleri kadar iyi gelmiyor. Yok yani. Bana öyle gelmiyor abi. Gelmiyor. Rap'inin abartıldığını düşündüğün bir idol.
Sen bul- buldun mu ya? Sen biliyor musun? Aç ben düşüneyim. Açıyormuşum Jisung. He. Sonra kafama taş yağar vallahi.
Hangisini seçsem bilmiyorum. Çok insan var aklımda.
<laughs> Oha.
Hazır mısın?
Hı hı. Oo.
Çünkü değil abi. Rapçi değil.
Bence de bu arada. Vokal de daha iyi.
Değil yani. Evet, alakası. Dans da daha iyi bence.
Dansta vokal değil de.
Vokali de çok iyi. Dördüncü jenerasyon erkek gruplarından ama çocuk çok yetenekli, anlıyor musun?
Ama rapte değil.
Çok iyi. Dansta özellikle inanılmaz iyi. Abi çocuğun rapi hani şey diyorlar. Of çok iyi, müthiş rap yapıyor, harika rap.
Ben de o sırada bulayım.
Yapmıyor. Rap yapmıyor. Yapmıyor yani. Ben daha çok rap yapıyorum günlük <laughs> hayatımda ondan. Bir de şey diyorlar. Ace diyorlar. All rounder diyorlar. Değil.
Değil.
Değil. Ona da geleceğiz. Bekleyin. Hepsine geleceğiz bugün.
İlk başta direkt aklıma bu geldi sen soruyu sorduğun anda. Bu yani, anladın mı? Bana da bu abartılıyor bence.
Abi bak.
Çünkü bak
Tek vasfı dedi olması falan.
sesi bana uygun değil.
Sesini seviyorum. Ben, benim için sesinde sorun yok. Ama gruptaki diğer üyelerle aynı seviyede asla değil.
Benim tarzım değil. Değil.
Asla değil.
Tamamen abartılıyor.
İşte rap'i çok müthiş, harika değil.
Değil. O kadar yani onu sollayacak o kadar rapçiler var ki.
Değil. Aynen.
Seviyorum, çok tatlış, ponçik, minnoş bir insan. Ama sen soruyu sorduğun an aklıma direkt bu geldi.
Hem dedi hem minnoş.
Sonra açarsam ablam beni yargılar diye düşündüm.
Hayır, asla yargıladım. Ben ne zaman seni yargıladım? Dün. <laughs> Vokalinin abartıldığını düşündüğümüz insanlar.
Oo, aç. Aa, ben seviyorum ya.
Evet. Ya ben de seviyorum ama hani işte wow değil, anlıyor musun?
Vokali falan. Ben wow oluyorum ya ben buna.
Ben olmuyorum.
Ben yükseldiğim karılardan biri bu.
Karı üçüncü jenerasyon ama ben hani cidden seviyorum kendisini ama gerçekten hani işte wow o kadar iyi, o kadar iyi değil bence. Çok basic bir sesi var. Averaj bir insanın sahip olabileceği türden bir sesi var. Bu kadar. <laughs> Melek, senin bacaklarına odaklıyor şu an.
Benim ne olur yargılama. Ben bunun sadece rapini seviyorum. Hani rap de daha iyi. Vokal olması da çok da gerek yok gibi.
Vokalini o kadar şey yapmıyorum.
Sen şaka yapıyorsun.
Rap'i çok iyi ama vokali...
Vokali de çok iyi ama.
Ya hayır bak kötü demiyorum ama hani rap'ini, rap'i bana daha çok hitap ediyor.
Anladım. Tabii oğlum rap de çok iyi zaten.
Çok iyi çünkü bak rap'in, rap'ine burada bir şey desem taşa dönüşürüm.
İnanılmaz iyi ya. İnanılmaz. Dördüncü jenerasyon erkek grubunda.
Bak vokali de çok iyi.
Ama ama çok iyi. Rap'i çok iyi ya.
Rap'i bak vokali de iyi ama hani wow olmuyorum ben vo- şeyine vokaline.
Hani bu konuda hem yargılamak istiyorum hem yargılamak istemiyorum. Ama yargılayacağım bir tık ama yargılamadım.
Yargıla. Adam şair şarkıcı.
Bu şey gibi Changmin'in şarkı söylemesi rap yapmak yerine. Hani bunu tercih etmezsin.
Hmm. Hı hı.
Aynı, tamam anladım. Çok zorlu bir soru geliyor. Lider olmayı hak etmiyor dediğin kişi kim?
Şaka mı?
Aklımda bir isim var da ona da çok haksızlık yapmak istemiyorum. Hazır mısın?
Çok korkuyorum.
Ya
Bir şey diyeyim mi? Ben de açsam bunu açardım.
değil mi? Değil mi?
Bak ben de bunu açardım açsam.
Değil mi? Onu lider statüsünde göremiyorum. Çok inanılmaz yetenekli ve tatlı bir insan.
Evet. Ama kimsenin laf etmez ki.
Dördüncü jenerasyon. Ee, hangi gruptan oldu asla söylemeyeceğim. Erkek mi kız mı? Hayır. Yok. <laughs> Sıkı, sıktı mı seni?
<laughs>
Canım sıkıldı.
Hayır. Ben de açsam bunu açardım.
Tamam, aynı fikirde miyiz?
Evet, aynı fikirdeyiz. Çünkü başka liderle laf edebileceğim kimse yok.
Ding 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 ding. Aynı fikirdeler. Biyo, biyo.
Sıradaki sorumuz.
En sevmediğin grup. Direkt sevmiyorsun. Tanıyor musun bilmiyorum.
Evet.
Nefret ediyorum kendilerinden. Gerçekten iğrenç insanlar olduklarını düşünüyorum. E, hiçbiri hiçbir şeyi hak etmiyor. Teşekkürler.
Ben zaten
İkinci jenerasyon. İki mi bir mi bilmiyorum. İkinci jenerasyon galiba. Gerçi varlıklarından bile rahatsızım yani öyle bir.
ama hani hiç bir şey benim öyle değil, anladın mı? Yok. Benim bu, bu var yani.
Biliyorum aslında.
Bu yani. Ay yalnız yalnız yanlış yazdım.
<laughs> Anladım anladım. Anladım.
Mesela bak şundan şunu da sevmiyorum. Şey olarak şarkıları okey ama grup olarak sevmiyorum. Mesela herhangi bir K-pop kategorisinde ödül almaları bana saçma geliyor.
Bana da.
Çünkü kalmadılar, anladın mı?
Hı hı.
Vardılar, çok iyi vardılar ama şu an kalmadılar. Onlar olduğu için çok iyi gruplar öne çıkamıyorlar ödül almalarında.
Aynen.
O yüzden sevmiyorum.
Aynen öyle. Aynen. Şu Dasengi verir misiniz Stray Kids'e?
Gerçekten. Bakın sadece konusu Stray Kids değil, diğer gruplar içinde.
Teşekkürler.
Bunlar olduğu için hep diğer gruplar küçük görülüyor ki çok iyi yerli. Belki bunlardan daha iyi yerlere gelecek grup var.
Çok haklısın.
O yüzden bu.
Gel lan alnından öpeceğim.
Tamam.
İşte bu.
Lan.
<laughs>
Yaş yetmiş iş bitmiş modundalar bunlar. Bakın tam bu. Slogan bu. Yaş yetmiş iş bitmiş.
Aa, Ace'leri konuşmadık. Jisung.
Jisung var.
İnanılmaz bir Ace. Başka? Cook söylemiyorum. Ya.
Ay.
Yani J K.
Linçlenmek istemiyorum.
O zaten niye lan? O zaten Ace.
Evet öyle yani. Onu şimdi şey yapmayacağım.
Ha tamam.
O var diye diğerleri ace olamaz diye bir şey yok. O konuda çok sinirliyim.
Hatırlıyor musun zamanında sana yaptıklarını?
Oh.
Bakın Jungkook'a laf etmiyorum. Jungkook dedim diye de linçlerler şimdi.
Jungkook bana asıldı.
<laughs> Jungkook. Pardon, Jungkook demem gerekirdi.
Jungkook.
Ya ben böyle diyorum işte, ne dersiniz deyin. Bak okey, Ace.
Jimin evleneceği kızın Güney Koreli olmasını istiyor.
Ace olması konusunda hiçbir şey demiyorum. Şarkılarını severek dinliyorum. Hala dinliyorum. Ona ama ay bırakın başkaları da Ace olduğuna, e, oldun, olsun, anladınız mı?
Seulgi, Seulgi bir ace.
Evet, dinlemiyorum.
Bence bir ace mi?
<laughs> Güldürme.
<laughs>
Tarifetli. Hı, oruçluyum ya. Peki sence visual'da en çok abartılan kişi kim?
Aa bak bu güzel soruymuş. Bunu ben nasıl düşünemedim?
Aç.
Anneciğim. Peri.
Tamam tamam git, sevmiyorum seni.
<laughs>
Aa.
Bilmiyorum, bana hiç hitap etmiyor biliyor musun? Eblek bakıyor biraz.
Evet.
İnanılmaz bir aura. <laughs> Duruşu çok komik. İnanılmaz bir aurası var. İnanılmaz bir havası şeyi var ama ben...
Ama visual'da değil.
Hı hı. Çünkü visual olarak düşününce Kore'nin standartlarına en çok uyan insanı düşünüyorum.
Katılıyorum.
Ya bu uyuyorsa da bana uymuyor <laughs> yani.
<laughs> Koskoca Kore'ye uymuş. Buna uymuyor.
Kore beni tekledi. <laughs> Melek destan mı yazıyorsun oraya ya? Ergenekon destanı tekrar yazıyor.
Gılgamış. Çok seviyorum. Ama visual olarak bu değil. Ben, beni yargılayacaksın eminim.
Sen ne diyorsun be?
Bu değil bence.
Sen şaka mısın ya?
Hayır. Bak bu çok çok yakışıklı. Çok seviyorum ama bence gruptan bu.
Evet o. O bu arada bu kör bu ha.
Sus.
Gözü yok bunun. Şaka mısın be?
Oy. Ben bunu daha çok isterdim, anlıyor musun? Evet.
Ama Kore'nin standartlarına uyması lazım.
Hani mesela o da doğru ama bu değil ya bence.
Oo!
Bana uymuyor. Bana uymuyor ya. Yakışıklı. Tipine laf etmiyorum. Tipi okey ama ne bileyim.
Ben benim bias mı o?
Ya benim kendi fikrim. Türkiye'de yaşıyoruz ya. Fikir özgürlüğü. Atatürk.
Fikir özgürlüğü mü?
Pardon, çok yanlış bir şey değindim.
Shiplenen ama fan service olarak düşündüm.
Tamam. Açabilir miyim?
İkimiz de aynı şeyi açacağız değil mi? Melek bunu direkt söylemek istiyorum. <laughs> Hyunlix diyeceksin değil mi? Arkadaş olarak müthiş olduklarını düşünüyorum. Ama bir tık abartılıyor sanki.
Hani şey boyutunda artık, anlıyor musunuz? Jongin'le göründüğü zaman o işte hayır olamaz. Hyunlix aa yani.
Aa, Hyunlix'e ne oldu? Hyunlix'i geri getirin.
Evet.
Iı, Jongin mi aralarına giriyorsun? Iı.
İşte hani üyeleri bunun için dışlamak falan.
Shiplenen ama asla shiplenmemesi gerektiğini düşündüğün iki kişi.
Tamam.
Hazır mısın Melo?
Hazırım.
Aa.
Abi çünkü abi kardeş, baba oğul falan.
Çünkü abi kardeş. Kesinlikle. Bak çok tatlı contentleri var.
Baba oğul falan. Bunları şipleyen de hastadır abi. Hasta. Hastasın. Hastasın. Hasta. Hastasın. Ruh hastası. Bunlar şiplenir mi lan? İnsan evladını s-
Orucum bozuldu.
Baba oğul gibiler ya.
Evet mesela bunlar öyle anladınız mı? Don't yani. Murphy don't. Murphy don't.
<laughs> Murfet don. Senin öyle düşündüğün birileri var mı?
Okey. Ben de shipliyordum. Çok okey. Ama hani zorlamayın, anladınız mı?
Neler oluyor? Düşündüğüm çifti gösterme.
Zorlamayın. Hani ay dur bu ne? <laughs> Zorlamayın.
Bak gerçekten ya.
Bak çok güzel ficleri var.
Hayır Melek anandan real.
Ficlerine bayılıyorum. Onların şeyine, ship'ine yazılmış o kadar güzel ficler var ki böyle su gibi okudum, beni çok etkileyen, hala etkisinden çıkamadığım ficleri var.
Ben okumuyorum. Okumayı da istemiyorum. Hiç ilgimi de çekmiyor. Herkes aynı şeyi soruyor bana. Çarpacağım bir tane ağzınıza. Hayır şiplemiyor.
Yeter hani zorlamayın, anladınız mı bir yerden sonra? Hani herifin donundaki işte şey mesela nasıl diyeyim?
Çiçek motifinden işte şey kolyesini mi?
Ki herifin donunda Calvin Klein yazıyor. Oradaki bir harften A ship hani.
Ha.
Artık o dereceye gelmiş. Niye bu kadar yükseldim?
Haklısın ama.
Ama haklıyım bence de.
Ama ben de az önce çok yükseldim. Haklıyız.
Haklıyız ya.
Haklıyız.
Çok haklıyız.
Çok haklıyız.
Çok.
İşte bu. Kim var biliyor musun? Şey hani çok saçma şiplenen. Abi.
Yani <laughs> karının Erko sevgilisi var.
<laughs> Kusacaksın dur. İki tane grup var tamam mı?
Karı belki onunla evlenecek. Yeto.
Ayrıldılar.
Aa. Ne?
İki tane grup var tamam mı? Bir tane grupta hani böyle çok queer enerji veren insanlar var okey. Ama grupta bayağı dümdüz olduklarını, hatta bir grup direkt düz ve o grupları birbirine o kadar şipliyorlar ki hani işte abla sen bu grupları şunları şipliyor musun, şunları şipliyor musun? Şiplemiyorum ablam çünkü düzler onlar. Onlar düz. Düzler ya. Şiplemeyin lütfen ya.
Katılıyorum.
Çok saçma.
Hadi er, bak erkek gruplarıyla falan shiplersiniz okey ama.
Abi benimle şeyi şiplemek gibi bir şey hani artık sen, senle beni şiplemekle aynı şey. Çünkü artık kardeş gibiler anlıyor musun? Hadi tamam arkadaş babında gidelim. Benimle Buse'yi, benimle Emre'yi, benimle Buse'yi, benimle Göktuğ'u, evet benimle Göktuğ'u şiplemek gibi bir şey, iğrenç.
Emre abiyi. Evet. What the fuck are you doing right now in the sea? Mükemmel İngilizce.
Fuck dedin.
<laughs>
<laughs> Sırf şiplerle ilgili ayrı bir video yapmak istiyorum.
Kesinlikle. Buraya da resimlerini koyalım.
Hepinizi yargılayacağız.
Yan yana böyle resimlerini çıkartalım.
Hepinizi yargı... Niye çıkartıyorum? Ben orada videoda koyamaz mıyım?
Gerek yok, ben resmini çıkartıp parçalaya parçalaya anlatmak istiyorum.
Anladım.
Öyle yumurtlaya yumurtlaya.
Hastasın dediğimi göstereceğim. Diyeceğim hastasın.
Ya sen gerçekten hasta, ruh hastası.
Umarım bu videoyu izlersin, anlarsın.
Ananın karnına geri gir.
Enayisin bu arada. Çok enayisin. Sen
Melek seni stalkluyor.
<laughs> Evet.
Ben benim hiç aram umurumda değilsin.
Çok enayisin.
Haşır.
Düşüncelerim için düşünme.
Tamam.
Oruç kafamıza vurmadan biz gidelim.
Bu kadardı.
Çünkü ben çok gerildim. Fight.
F S M'ye gel lan. Özlüce'de buluşalım.
Hayır. Yıldırım'a geliyorsun.
O fidye kızık.
Mis.
Mesken.
Şak ortak nokta. Arkadaşlar bir gününüz olsun. <laughs> Bye.
Bye.